Kozan'a bağlı iki köyde iki ayrı yangın çıktı. Yangında can kaybı yaşanmazken bir ev ve bir odunluk kül oldu. İlk yangın Dilekkaya köyü Akdam mahallesinde meydana geldi. Evde kimsenin olmadığı bir anda çıkan yangına ilk müdahaleyi mahalle sakinleri yapmak istedi. Müdahalede yetersiz kalan mahalle sakinleri hemen itfaiyeyi arayarak yardım istedi. İtfaiyenin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken yangın sonrası ev kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış nedeniyle ilgili araştırmalar devam ediyor. İkinci yangın ise dün gece saat on iki sularında Kozan Gaziköy beldesi Kamışova mahallesinde meydana geldi. Bir evin odunluk bölümünde çıkan yangın bir anda büyüyünce Kozan, İmamoğlu ve Ceyhan itfaiye ekiplerinden yardım istendi. Ekiplerin müdahalesiyle kontrol altına alınan yangın maddi hasara neden oldu. Yangının çıkış nedeniyle ilgili çalışmalar devam ediyor.
Yok ya, şey Ceylan orada.